Euroları söyle.
Bu ne lan?
Yeni tarzım.
O bir bu eksikti ha.
Ne oldu baba, böyleyim artık ya.
Kalk lan ayağa. Kalk lan.
Ya ne oldu?
Ne oldu ya?
Of baba ya.
Ben Bahri'nin oğlu olmuş olmuş dedirtmem lan, ne bu hal?
Baba özgür bir ülkedeyiz, farkında mısın?
Özgürlüğün başka yerde yaşa. Ben senin yüzünden sokağa çıkamayacak mıyım lan?
Nasıl ama, yakışmamış mı ya?
Av mı yakışmış lan? Av mı yakışmış? Av mı yakışmış lan?
Ah!
Av mı yakışmış?
Ne oldu ya?
Git planını fırtını topla, bir daha görmeyeyim seni burada.
Niye ama niye?
Kaybol. Ne?
Özgürlüğüm!
Ne ne?
Özgürlüğüm! Efendim? Evet. Ne? Aldırırız, kapat ya.
Ne diyorsun lan sen? Ne yok? Ne bok yedin?
Hamileymiş, aldıracağız baba.
Tamam artık bir yemediğin bir bok buydu, bunu da yaptın ha.
Ben evlenmem, uğraşamam baba.
Öğrenemezsen ne bok yedin oğlum? Hakikaten yaptın mı lan böyle bir bok?
Yaptık ama evlenmem baba.
Yediğin boka nasıl sahip çıkmıyorsun lan? Ara kızı gelsin buraya. Söyle bir cahillik yapmasın. Bu çocuğun günahını nasıl ödeyeceksiniz? Bak sana tembih ediyorum. Yediğin boku temizle, o kıza sahip çık. Adamın asabını bozma ha.
Baba ben evlenmem.
Nasıl evlenmiyorsun lan?
Ne yapacağım baba ben?
O yediğin boku adama bak lan, evlenmem diyor bir de ya.
Evlenmem baba.
Ne olacak o? Kızara. Kızara gelsin, sahip çık kıza.
Bana ne ya?
Ne hale bana ne diyor ya?
Aa! Baba yirmi sekizinci Çin aşını oldun. Ne düşünüyorsun?
Hakama kapakiço. Hakapakiço. Poki yedi makiço. <laughs>
<laughs> La adam Çin oldu ya la. Evet onaylıyorum doktor bey. yirmi iki senedir erkek gezdik de ne işe yaradı ki? Keseceğim atacağım yeter daha. Evet son kararım. Cinsiyet değiştirmeyi onaylıyorum.
Ne diyorsun lan? O ne? Sıçarım.
Evet.
Ağzına.
Yok, ailem, ailemin bir bana karışma yetkisi yok.
Ne demek karışma yetkisi yok? Kim o lan? Ne o? Ne?
Yok.
Postuna sıçtım seni lan. Ağzına. Gözüne sıçtım.
Ne oldu?
O ne lan o?
Al! Baba oyunu anladın. Anlatması bir daha uzun sürüyor. Kazanırsam bir karton sigarayı alacağım, söz.
Kederim ben.
Tamam. Tamam, tamam. Gel başlayalım.
Postuna sıçtım seni lan. Seni, seni lan. Seni lan. Seni lan. Seni lan. Seni bu.
Ay çok yoruldum ya.
Bu ne kılık lan? Hazar. Bu ne bu?
Bunu mu beğenmedin?
Lan kaç kere demettim ben seni, acık adam oldu ya.
Rimelim akmış, onu düzeltiyor.
Ulan sıçarım senin düğmelerine de sana da lan. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan?
Dur bu dövme.
Siktir lan. Ne diyorsun lan?
Bunu da yapayım.
Ne diyorsun lan?
Ah! Ah! Evet arkadaşlar, bugün yurt dışından gelen Dodo sosislerini babamla birlikte deneyeceğiz. Bakalım tadı nasıl? Bak.
Nereden geldi lan?
Bu Hollanda'dan geliyor. Bizim için özel. Türkiye'ye yeni gelecek, denememizi istediler. Seninle başlıyoruz. Dene.
Tadına.
Ya tadı nasıl diye bakıyorlar. Yani ülkede nasıl diye tepki vereceğiz. Nasıl?
İyi.
Güzel mi?
Lezzetli.
Sen yerken ben biraz bilgi vereyim.
Hı.
Arkadaşlar e, bu Dodo sosisleri yüzde yüz domuz eti.
Ha! Bu ne lan?
Ne? <laughs> Damağın oldu lan. Domuz eti.
Sikerim ben. Sonra ben dalga mı geçiyorsun?